Helal sana, ben bunu asacak yer arayayım içeride.
Tamam.
Demek o yüzden günlerdir biz senin odana giremiyoruz. Ha?
İnanamıyorum sana. Onu da mı yapıyordun sen? Ah dur geliyorum hemen. Ah merhaba. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Emir yok mu?
Yok, biraz rahatsızlandı.
Begüm Hanım, Faruk.
Merhaba.
Merhaba. Sizi burada görmek büyük bir sürpriz oldu.
Benim için de sürpriz oldu geri dönmek.
Siz tanışıyor musunuz?
Evet. Begüm Hanım bir süre burada yaşadı. Bir anda da ortadan kayboldu gitti. Tayininiz çıktı galiba. Ben uzun süredir görmüyorum çünkü sizi.
Öyle gerekti.
Ne güzelmiş ya. Burada herkes birbirini tanıyor. Sevgilim Begüm Hanım Londra'daymış. Hatta sana bir şey söyleyeceğim. Benim videoyu çeken hanımefendi vardı ya. Gölyazı'daki. Begüm Hanım.
İlginç.
Ya aslında ilginç değil, bayağı talihsiz bir durum çünkü beynini yedim.
Rica ederim, ne demek. Yardımcı olabildiysem ne mutlu.
Oldun tabii, olmaz mısın? Aa, asıl daha da ilginç bir şey var. Begüm Hanım'ın...
Süreyya, bak kim geldi.
Ay sevgilim hemen geliyorum. Hocam gelmiş çünkü. Siz zaten tanışıyorsunuz. Hocam.
Demek öyle gerekti ha.
Tebrik ederim.
Asıl ben seni tebrik ederim. Cesaretin, zamanlama. Hayran kaldım.
Ben yıllardır senin hakkında o kadar çok varsayımda bulundum ki. O kadar çıkarcı olabileceğin aklımın ucundan bile geçmedi Begüm. Ne zaman ben senin hakkında yanılmadım ki, değil mi?
Faruk, benim amacım senin karını.
Yapma, yapma. Bugün karımın en özel günü. Bunu mahvetmene asla izin vermeyeceğim Begüm. En azından onun için güzel geçsin.
Bütün bunları hesapladığımı mı düşünüyorsun?
Ben senin hakkında bir şeyler düşünmeyi yıllar önce bıraktım. Hayır şimdi niçin?
Faruk, şu anda burada bulunmak benim için de çok zor. Bir müsaade edersen anlatacağım.
Kendimi tutmak için o kadar çok zorlanıyorum ki şu an. Hiç sırası değil, tamam mı? Tek kelime etme.
Yarın bütün gün hastanedeyim. Bu kadar önemli olmasa gelmezdim. Lütfen hastaneye gel konuşalım, tamam mı?
Sevgilim. Aşkım herkes çok beğendi. Bayıldı millet buraya. Gelsenize bu tarafa geçelim. Bir tanıştırayım sizi.
Benim acilen gitmem gerekiyor. Çok acil bir vaka varmış.
Öyle mi?
Evet, görüşmek üzere.
Geçireyim ben sizi. Geliyorum sevgilim.
Abi nereden çıktı bu böyle pat diye?
Ne dedi ki abi?
Ne bileyim ben, burada onu mu konuşturtacaktım?
Ya zaten daha ne diyecek? Geldi, göründü, ben buradayım dedi, gitti. Ne desin yani?
Kesin dedikçe siz de hala uzatıyorsunuz. Kesin.
Sevgilim. Hocam Faruk.
Merhaba. Memnun oldum.
Yalnız bir şey değil mi? Fena tutulmuş, hayırlı işler.
Vay arkadaş ya. Harbi harbi burnumuzun dibindeymiş ha.
Ne demek burnumuzun dibindeymiş?
Ha şey ya, Faruk ben gördüm sandım demişti de ben benzetti sanmıştım.
Abi bu kadar sinirlenecek ne var? Kaç yıl önce bitmiş dava değil mi?
Oğlum ilk aşk bu, ilk aşk. Öyle sönse de közü kalıyor işte. Canım?
Ne konuşuyordunuz siz? Ben gelince dağıldınız.
Yok öyle bir ilk aşklardan açıldı da mevzu ondan.
Aa, nereden çıkmış ilk aşk meselesi?
Biri attı herhalde ya, bilmiyorum şimdi hatırlamadım. Ama ben dedim ki onlara, neyse ki ben ilk aşkımla evlenecek kadar şanslıyım.
Aşkım. Faruk'la Süreyya'nın yanında olan o hanım kimdi? Ben çıkaramadım.
Ha ben de bilmiyorum. Yani ilk defa gördüm.
Konuşma yapacağız. Ya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Biz bugün çok mutluyuz. Çok heyecanlıyız. Sesimin titremesinden <laughs> belli oluyordur. Ben konuşmamı unuttum.
Ya.
Süreyya ben topu sana atacağım, ben yapamayacağım.
Çünkü ortaklık bunu gerektirir.
Bravo.
Şu görmüş olduğunuz okul bizim konservatuvardan beri en büyük hayalimiz. Çünkü biz çocukların ruhlarına müzikle dokunmak istiyoruz. Çünkü bizce müzik güzelleştiren ve iyileştiren bir şey.
Hani deriz ya müzik ruhun gıdasıdır diye.
Çocukların hayatlarını bu gıdayla ne kadar erken tanıştırırsak o kadar iyi bizim için. Çünkü umutla büyüyen bir insan umudunu çoğaltır. Ay hormonlar geldi. <laughs> Teşekkür ederim sevgili eşime, yol arkadaşıma ve hepinize iyi ki geldiniz.
Bravo.
Helal sana yenge.
Sen nasılsın abi? Sakinledin mi biraz?
Ha, hem de çok. Akif şimdi değil. Tamam sonra. Sonra.
Ne sonra?
Ya buraya iş getirmeye çalışıyor.
Sustum ben, kaçtım.
Ama ben kabul etmiyorum tabii ki. Bugün karımın güzel bir günü var. Onu kutluyoruz.
Ya sevgilim aşırı heyecanlıydım, saçmaladım mı?
Bilmem. Ben sana bakmaktan ne dediğini duymadım vallahi.
Ya Faruk.
Sen de böyle her seferinde aklımı başımdan alma.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Yine kaçtım deme Begüm, gözünü seveyim.
Öyle bir karşılaştık ki keşke kaçabilseydim.
Ne oldu?
Süreyya bizi tanıştırdı. Çok kalabalıktı, konuşamadık tabii ki. Yarın hastaneye gelecek Faruk. Öyle konuşacağız.
İyi bari.
Benim onların huzurunu kaçırmak için bir anda ortaya çıktığımı falan düşündü.
Hayret bir şey ya. Asıl onun huzurunu kaçırmamak için çektin ne çektiysen.
Canım o ne bilsin? Aa.
Of Begüm.
O kadar güzeller ki. Gerçi onların mutluluğuna Emir için sevinmem gerekir ama... ben bir elimi yüzümü yıkayayım.
Sizlere sormalı.
Merhaba.
Eşim
Adem.
Efendim?
Erken kaçıyorsun.
Yok, tam vaktinde gidiyorum ya. Daha fazla gerilim çıkmasın yani.
Bir şey soracağım.
Ha, tamam, duyuyorum ben seni.
Biz daha ne kadar küs kalacağız?
Vallahi küs değiliz yani. Eskisi gibi değiliz o kadar.
Ya sen olmasan başaramazdık. İçeride açık açık teşekkür edemedim ama gerçekten çok minnettarım. Eğer ortaklıktan vazgeçmek istersen de...
Hayır lütfen ben sen istemediğin sürece böyle bir talebim yok benim. Eğer istersen de uygun koşullar.